Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü ilk izlenim konuğumuz Medieval Engineers. Sizlerle birlikte oyunun ilk dakikalarına göz atacağız. Medieval Engineers tam anlamıyla Space Engineers'ın orta çağ versiyonu diyebilirim. Şu an ana menüde görmüş olduğunuz gibi orta çağda kullanılan silahlar ve tabii ki kaleler inşa edebiliyoruz. Space Engineers'ın oynanış mantığını bu tarz bir atmosfere çevirmek gerçekten güzel bir fikir. Özellikle orta çağ oyunlarından hoşlanan arkadaşlar bu oyunu eminim seveceklerdir ve tam anlamıyla mühendislik olayına dayalı bir oynanışı var. Evet arkadaşlar, oyuna ilk giriş yaptığınız zaman böyle bir ana menüyle karşılaşıyorsunuz. Sağ tarafta Early Access, yani oyunun erken erişimde olduğunu belirten bir not var. Oyun sürekli gelişecek, yani şu an tamamlanmış bir oyun değil. Evet, şöyle New World diyerek bir bakalım hemen Quick Start ve Custom World. Custom World'a bir tıklayalım. Evet, burada hazır yapılardan direkt olaya başlayabiliyoruz. Ancak ben tabii ki tek küçük bir evden başlayacağım ve sizlerle birlikte ufak bir inşa olayına girişeceğiz. Ancak oyunu yeni oynuyorsanız bunlardan herhangi birini seçebilirsiniz. Çünkü bu hazır yapılar sizlere en azından bir fikir verebilir arkadaşlar. Evet, şöyle bir Quick Start diyelim. Giriş yapalım sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, oyuna girişimizi yaptık ve hemen şöyle G tuşundan dilerseniz envanterlerimize bir bakalım. Evet, alt kısımda katapult yapabileceğimiz bazı parçalar var. Aynı zamanda üst kısımda da tabii ki kale inşa edebileceğimiz taşlar mevcut farklı formasyonlarda ve orta kısımda da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tahtadan envanterlerimiz var. Gayet güzel. Ancak oyun kreatif modda, yani hangi moda girerseniz girin, yani ilk ana menüdeki modlardan bahsediyorum. Hangisine girerseniz girin direkt kreatifde açılıyor. Tabii ki bu değişecek. Yani ilerleyen zamanlarda muhtemelen Space Engineers'da olduğu gibi Survival modu da gelecek. Şu an için envanterlerimiz tamamıyla sınırsız. Yani dediğim gibi kreatif modda direkt oyun geliyor. Abi biz bunları yerlere koyduk ama şöyle yapalım. Hemen 9 tuşundan olayımıza bir girelim abi. Şuraları bir aç. Evet, şöyle bir açalım kardeşim. Evet, küçük bir yapı yapmaya çalışalım bakalım. Neler yapabileceğiz hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Evet, yapıştır. Özellikle bu orta çağ fikri gerçekten güzel olmuş. Yani zaten Space Engineers de güzel bir oyundu. Eminim bu oyunda en az onun kadar güzel bir oyun olacak abi. Evet, şuraları bir temizleyelim. Tamam mıyız kardeşim? Gayet güzel. Şimdi tekrar dolduralım şu yan taraflara. Yok, burası değil. Burası değil. Şurayı açalım. Evet, tamam.
Evet, bu da bayağı bir alıyor ya. Şuna bakar mısınız? <laughs> Evet, şimdi arkadaşlar şuradan şöyle bir çekeyim. Bunları aslında tek tek koymama gerek yok. Kontrol tuşuna basılı tutup çekersem direkt sıra sıra çekebilirim. Ancak şu an burada ihtiyacım yok. Evet, şimdi hemen şöyle 9 tuşundan tekrar bir olaya girelim. Özellikle bu oyunun fizik olayı gerçekten çok gelişmiş. Yani bilmiyorum, Space Engineers'ta da tabii ki fizik olayı güzeldi. Ancak bu oyunda biraz daha güzel. Hemen şöyle ben sizlere göstermek istiyorum. Elimizde mesela katapult için topuzlar var. Evet, şöyle evi bir parçalayalım bakalım. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hatta ben şöyle yakınına doğru bir geleyim. Şimdi şuradan bir tane yapıştıralım abi. Evet. Abi fizik olayı gerçekten çok güzel. <laughs> Evet, görüyorsunuz değil mi? Ev parçaları ayrıldı. Evet arkadaşlar, fiziği gerçekten başarılı. Şimdi biz buraya ne yapalım? Küçük bir ev yapsak nasıl olur? Hemen şöyle 9 tuşundan şurayı bir sileyim abi ben. Tamam, burası gayet güzel oldu. Yalnız evin parçaları buraya kadar geldi ya. Evet. Şimdi duvar çevirelim mi? Ne diyorsunuz? Tabii ki çevirelim kardeşim. Hop. Hop. Evet, şöyle bir yapıştıralım. Şimdi şurayı bir çevireceğim ancak ne iş abi? Köşeye koyamıyoruz. Güzel, ilginç. Tamam, oraya başka bir şey düşünürüz. Hemen şöyle delete tuşundan yönümüzü bir değiştirelim. Evet, oynanış mantığı Space Engineers'la aynı arkadaşlar. Yani daha önce Space Engineers oynadıysanız muhtemelen bu oyunu da oynamakta çok fazla güçlük çekmeyeceksiniz. Bu arada orada parça var. Bizim duvar oraya oturmadı abi. Evet, köşelere koyamıyoruz ya. Köşelere bir dakika. Şöyle yapalım. 5 tuşundan şey yapsak, pencere yapsak nasıl olur? Bir dakika, oldu mu? Şöyle bir bakmak istiyorum. Evet, oldu galiba. Gayet güzel. Yalnız biraz dengesiz gibi oldu orası, değil mi? <laughs> Evet, ver göze. Köşelere şey koyalım abi biz de. Sıkıntı yok. Yalnız bu yine olmayacak. Dur bakalım, şöyle dışarıdan yapabilecek miyiz? Evet, oldu. Evet arkadaşlar, şurayı da bir halledelim bakalım.
Evet, fena değil. Şöyle G tuşuna hemen bir basalım. Şöyle envanterlerimizi tam anlamıyla bir görelim bakalım. Evet, şuna bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Neymiş bu? Şöyle üst üste koysak nasıl olur? Aslında ben buraya bir tane şey yapayım ya. Bir dakika. Evet, anladım arkadaşlar. Herhalde şu işimizi görecektir. Bakayım bir. Evet, bunun biz etrafını çevirebilir miyiz? Şöyle yapsak. Evet, üstüne bir tane daha koyalım. Evet, şöyle yukarı doğru bir çık bakalım sen. Şimdi. Abi böyle çeviririz biz bunu. Gayet de güzel olur ya. Evet, çevir abi yönünü. Abi ne iş olmuyor ama bir dakika, ters oldu galiba. Dur bakalım. Evet, bu ters oluyor. Şöyle yapsak o zaman yanına bir tane şey koysam ben nasıl olur? Evet. Şurayı bir kapatalım. Abi bizim bu merdiveni bir şekilde çıkmamız lazım ya. Evet. Bir dakika dur. Abi kafa patlatmam lazım. Sabahın altısında da harbiden beynim durdu yani. Evet. Aynen. Altına şey koyuyoruz ya. Tamam. Güzel. Şöyle mi yapacağız abi? Evet, biz böyle aslında bir kule falan çıkabiliriz ya. Bunun etrafını falan çevireceğiz. <laughs> Şöyle yapsam. Hop. Şuradan bir çevir kardeşim. Aynen. Nasıl oldu arkadaşlar? Böyle bu şekilde bir kule falan şekli yapılabilir. Hatta onun etrafına şurada ne vardı? Hemen evet. Şöyle yapalım. Abi gözünü seveyim bak. Şöyle yaparsak nasıl olur? Hop.
Hatta ben şurada bir deneyeyim bakayım. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Hatta onun girişini de yapalım. Evet, burada bir tane giriş var. Çok güzel. Evet. Biz şimdi bu şekilde kuleyi dikebiliriz değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar. Oyun gayet güzel ya. Hani özellikle bu tarz inşa oyunlarından hoşlanıyorsanız eminim seveceksinizdir. Evet, bir tane kule yapıyorum. Bu bir ilk izlenim videosu olduğu için şu an ben sizlere böyle rastgele yapılar yapıyorum arkadaşlar. Eğer yeterli bir beğeni gelirse güzel bir yapı olayına girişiriz. Gerçi dediğim gibi yani sadece kreatif mod var ama güzel bir olaya girebiliriz. Yani en azından hızlı yapabiliyoruz bunda. Rising World'deki gibi değil. Bunda bu şekilde daha hızlı yapılar yapılabiliyor. Özellikle ben bir tane katapult falan yapmayı isterdim yani. Dediğim gibi yeterli beğeni gelirse katapult inşaatına sizlerle birlikte başlarız. En azından siz de görmüş olursunuz oynanış dinamiklerini. Evet, şimdi şöyle bir kuleyi çevirelim abi, bir bakalım ya nasıl olacak. Evet. Hatta biz sadece bu şekilde yapmak zorunda değiliz. Pencere de ekleyebiliriz bunlara biz. Şimdi şöyle yapsam. Hop. Aynen. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Hop. Şuradan bir tane daha. Evet arkadaşlar, kulemiz hazır. Neyi eksik? Tabii ki şapkası abi. Hemen şuradan şapkasını da alalım. Hop. Şuradan yönünü bir değiştirelim. Evet. Kubbesini de koyalım arkadaşlar. Evet. Nasıl oldu? <laughs> Abi şöyle bir atlayalım bakalım. Evet arkadaşlar, kulemiz nasıl? Hiç fena görünmüyor değil mi? İşte biz bunun içerisine işte o döner merdivenleri, yani şunu bunun içerisine doğru çıkacağız ve tepeye doğru çıkmış olacağız. Bu anlamda yani bu tarz kendi kafanızdan farklı yapılar geliştirebilirsiniz. Hemen şöyle ben bir şunu yıkacağım abi. Nasıl yıkılacak göreceğiz. Hatta şöyle dibine falan atalım.
Evet arkadaşlar, şöyle yapalım bir saniye. Hop. Aynen abi. Of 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 of. <laughs> Evet arkadaşlar, fizik olayı gerçekten çok başarılı. Abi gözünü seveyim, evet. Kubbeyi de indirdik. Evet, şunu da patlatalım. Şimdi ne yapalım? Hemen şöyle silah envanterlerine bir bakalım sizlerle birlikte. Hatta ben şöyle geçeyim abi şuraya. Merdivenimizden de çıkalım. Çıkamıyor muyuz? Dur bakayım bir. Hop. Evet, biz burada şimdi bir silah yapmaya çalışalım bakalım. Daha doğrusu bir katapult yapmaya çalışalım. Gerçi bunun parçaları da bayağı bir karışık ya. Ne yapacağız bunu biz? Şimdi bunu biri alalım. Şöyle yapalım. Bunu biri alalım. 2, 3. Abi gözünü seveyim, şuna geç. Aynen. Şöyle alalım abi. Şunu buraya. Tamam, sen de buraya gel. Evet, katapultun kepçesi. Şimdi şöyle bir bakalım arkadaşlar neler yapabileceğiz. Evet. Bu ne abi? Evet, böyle bir şeyler yapmaya başladık bakalım. Sonucu ne olacak inanın hiç bilmiyorum. Ben de zaten oyunu çok fazla oynamadım. Hani hangi parça ne işe yarıyor tam olarak bilmediğim için biraz sıkıntı yaşayabiliriz abi. Şimdi biz böyle bir şey yaptık. Buna şimdi makara lazım. Şöyle yapsak. Bir dakika dur bakalım. Şuraya iki tane şey koyalım abi. Makarayı da araya koyabilecek miyim? Oğlum makara bayağı büyükmüş ya. Tamam, şunları bir sil bakalım. Hop, bir dakika dur. Sen ne iş? Evet bizim... Bir dakika abi. Şöyle yapacağız. Buraya bizim şey eklememiz lazım. Evet, makara sistemini buraya koyacağız. Biz aslında bunları buraya koymakla biraz hata mı ettik? Aslında o niye oynadı ya? Bir dakika, bunun takılı olması <laughs> lazımdı. Evet evet. Bizim şimdi şöyle bir şey yapmamız lazım arkadaşlar. Şunu bir sökelim. Evet. Şimdi bunu buraya koyalım bir. Hatta bir dakika ya, bunu koymayalım. Odun yapalım.
Tamam, bu çok güzel. İkincisini de buraya koysak nasıl olur? Makara. Makaranın boyutu ne kadar ya? Evet, tamam. Şöyle yap. Aynen. Şurayı bir al. Evet. Şuraya da iki tane şey koyalım. Abi ben şimdi şunu şu şekil yaparsam nasıl tutar mı buradan bu? Evet. Ya bu şekilde bir ayar yapmamız lazım. Gerçi şu an çok saçma sapan bir şey yapıyorum, farkındayım ama işte bunu gerdireceğiz, işte mancınık falan fırlatacak hesaba. Evet, üzerinde çalışılırsa <laughs> güzel bir mancınık çıkar. Yalnız abi tekerleği biz oradan alalım. Şöyle bir takabiliyor muyuz bunu? Evet. Tak abi oraya. Aynen, taklaya geliyor abi. Yok, bu buraya olmayacak. Evet arkadaşlar, ne yapalım? Dilerseniz ilk izlenim videomuzu burada noktalayalım. Oyun gayet güzel. Hani en azından Space Engineer seviyorsanız ve özellikle Orta Çağ oyunlarından hoşlanıyorsanız bu oyunu tavsiye edebilirim sizlere. Ve ben yeterli beğeni gelirse biraz silah tasarım işine girmeyi düşünüyorum. Çünkü ben henüz oyunu oynamadım. Birkaç saat önce çıktı. Hani çok fazla nedir ne değildir bilmiyorum. En azından parçaları öğrenip o şekilde bir olaya girmek lazım. Gerçi çok fazla da parça yok. Hani çok fazla <laughs> zamanımızın da alacağını pek sanmıyorum. Evet arkadaşlar, oyun gayet güzel görünüyor. Özellikle Space Engineers seviyorsanız dediğim gibi bu oyunu da seveceksinizdir. Evet, şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.